Evet efendim, kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Bugün dört Şubat biliyorsunuz. dört Şubat Dünya Kanser Günü. Ee, kanserin hepsi, kanser adının geçtiği her tür hastalık bana göre kötü. Ama efendim bunların içinde en beteri var ki bana göre, halka göre, halk diliyle konuşuyorum. Hocam burada otorite, o anlatacak size gerekeni. Bana göre en kötüsü, belki de yaşadığım için, yani ailemden birinde yaşadığım için böyle düşünüyorum. Akciğer kanseri. Bununla ilgili kim var yanımızda? Profesör Doktor Sayın Ufuk Yılmaz, Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği Akciğer Kanseri Çalışma Grubu Başkanı. Hocam hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, bugün Dünya Kanser Günü.
Haklısınız.
Ee, bu konuda kırmayıp geldiğiniz için, bugün özellikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Ama hocam e, ben biraz evvel konuyu açarken de size <laughs> söyledim ya e, izleyicilerime. Akciğer kanseri belki de babamda yaşadığım için benim için korkunç bir tür görünüyor. Tabii ki ben babamı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kaybettim.
Hı hı.
E, şu an iki bin yirmideyiz. Tıp tabii ki çok gelişti ama ben sizden kanserin tanımını istiyorum öncelikle. Sizi tanıtayım diyeceğim. Sizi İzmir, Dünya, Türkiye tanıyor artık. Ee, çok mutluyum sizinle program yaptığım için.
Teşekkür ediyorum.
Böyle bir otoriteden bunları dinleyebileceğim için her şeyden önce.
Kanser tabii ki kontrolsüz bir hücre çoğalması demek. Orijin aldığı, köken aldığı organda bir, bir takım mutasyonel değişiklikler neticesinde hücrelerin e, üremesi kontrolden çıkıyor. Tek başına o değil tabii ki, üremenin yanında daha saldırgan bir hale geliyorlar. Sağa sola dağılma, kana karışma, başka organlara gitme, orada yaşayabilme, orada tutunabilme yetisini de kazanıyorlar. Ve bizi uğraştırıyorlar. Uzun yıllardır da uğraşıyoruz. Çok yol aldık. Sizin de dediğiniz gibi çok yol aldık.
Evet. Evet hocam.
Çok daha iyi yerdeyiz.
Hı hı.
Artık kanserden korkmuyoruz. Mücadeleden vazgeçmekten korkabiliriz belki ama kanseri çok daha iyi anladık ve geçmiş on yıllara göre çok daha başarılı bir yerde mücadeleye devam ediyoruz.
Şimdi e, kanser bir hücre, bunu hepimiz biliyoruz ama hep böyle bir, evet e, şöyle bir yanılgı vardır.
Doğru. Anormal bir hücre.
Ben benim cahilliğime verin lütfen öncelikle soracağım soruları.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Canım izleyicilerim de versin. Ben tamamen halk diliyle neler merak ediyorlarsa onları sormak istiyorum size.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Bu hep bir karmaşa yaşanmıştır. Kanser genetiktir. Hayır, kanseri vücut üretir.
Hmm. Doğru.
Ee, şimdi ben babamı akciğer kanserinden kaybettim. Bir de bundan ayrı bir dal daha çıktı, kol daha çıktı. İşte kanserli hücreyi kız evlatlar babadan almaz, anne geninden alır. Yani insanlar kendilerini kamufle etmek için mi böyle bir şey söylüyorlar? Şehir efsanesi mi bunların hepsi? Bunları bir noktayı koyalım mı bu yayında hocam?
Son söylediğiniz cümleye katılmıyorum. Hani Kadın cinsiyetten geçer veya geçmez, o bir hurafe diyelim.
Hı.
Onu, onu bir, bir kenara bırakacak olursak böyle genetik olarak bir geçiş var mı?
Hı hı.
Direkt olarak söyleyemediğimiz birçok kanser türü var ama şunu söyleyebiliriz rahat. Eğer bir ailede zincirleme şekilde üyelerde, yakın akrabalarda, birinci derece, ikinci derece akrabalarda bir kanser ve özellikle bir kanser türü hep gözüle geliyor ise burada ailesel bir eğilimden söz etmeliyiz.
Geçmişim.
Belki de bu genetik geçişi olabilir. Ama bunu genetik geçişi her vakada olduğunu söyleyemeyiz. Çoklukla sonradan kazanılmış, kişiye özgü bir takım genetik değişikliklerin sonucunda oluşması daha çok karşılaştığımız bir durum.
Hı hı.
Nadir, daha az, çok daha az olarak da ailesel geçişler olabiliyor. Ne zaman şüpheleniyoruz? Bir aile hep kanser oluyor. Ailenin üyeleri hep kansere yakalanıyor.
Farklı. Kimi göğüs kanseri, kimi Allah korusun adı bile kötü işte lenf kanseri, değişik, evet, organ kanseri.
Farklı da olabilir. Evet. Değişik organların kanserleri de olabilir. İşte o olduğu zaman biz şüpheleniyoruz. Ailesel kanser eğilimini ortaya çıkacak, çıkaracak genetik değişikliklerin olup olmadığını araştırabiliyoruz. Diğer zamanlarda üzerinde durmuyoruz. Bu eğilim yoksa tek bir vaka olarak kabul ediyoruz onu ve tedavi ediyoruz bu şekilde.
Evet. Evet. Aslında hocam sizin grup başkanı olduğunuz şey Türkiye Solunum Araştırma Derneği ve Akciğer Kanseri Çalışma Grubu Başkanıyız.
Doğru. Hı hı.
Solunum hayatımızı idame ettirdiğimiz tek şey. Ee, aslında en dikkatsiz davrandığımız yer bana göre. Aslında en açık yerimiz.
Ve de en açık yerimiz.
Nefes almadan yaşayamayacağımızı hepimiz biliriz.
Yaşayamayız.
Nefesi akciğerlerimiz sayesinde sağlıklı alıp verdiğimizi biliriz. Ama hiç dikkat etmediğimiz organlarımızdan biridir.
Gerisi.
Mesela akciğerin kendini yenileme özelliği yok değil mi hocam?
Akciğer kendisini tamir edebiliyor.
Edebiliyor mu?
Edebiliyor. Yani şöyle tamir edebiliyor. Her doku, her organın hücreleri kendisine yapılmış bir saldırıyı tamir etme yeteneğine sahiptir. Onarır onu.
Evet.
Fakat öyle genetik mutasyonlar oluşuyor ki o kanserojen dediğimiz maddelerle karşılaşma, kronik karşılaşma bu özelliğini kaybediyor.
Maddelerden. Evet.
Özelliğini kaybedince de onarırken hatalı onarıyor.
Evet.
Bir süre bunlar hatalı onarılanları vücut kendisi yok ederek savunmaya çalışıyor. Ama çok akıllı bu kanserojen maddeler de gidip o mekanizmayı da mutasyona uğratıyor, bozuyor. O zaman işte onarı doğru onarılamayan hücreler çoğalma kapasitesi kazanıyorlar. Kanserli e, şekle dönüşüyorlar.
Yani ben şöyle hani bir çocuk anlatırmış gibi anlatayım mı? Kanserli hücre iyi hücreyi yiyor gibi Ve e, mutasyona uğrayıp çoğalmaya başlıyor, böyle devam ediyor ve e, hemen hemen bütün vücuda yayılabiliyor.
Çoğalmaya başlıyor. Evet. Yayılabilir.
Metastaz diyoruz tıbbi anlamda.
Buna metastaz diyoruz. Doğru.
Tıp, tıp dilinde değil mi?
Tıp dilinde metastaz diyoruz.
Metastaz diyoruz. Şimdi ben size e, şöyle küçük bir örnek vermek istiyorum. Bu örneğin üzerinden sorular soracağım.
Tabii ki.
Müsaade edersiniz. Şimdi hocam ben babamı doksan sekiz yılında Mayıs ayı on Mayıs'ta akciğer kanserinden kaybettim.
Rica ederim.
Babama e, doksan yedi Temmuz ayında bu tanı kondu ve babam bir sene içerisinde e, bunun moralle çok bağlantısı olduğuna inanıyorum her şeyden önce.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
E, bir sene sonra hayatını kaybetti.
Evet.
Fakat bundan seneler önce, yani doksan yediden seneler önce, belki on sene önce, belki dokuz sene önce babam e, Suat Göğüs Hastalığı Su, Hastanesi'ne gittiğinde ciğerlerim ağrıyor diye babama orada demişler ki ciğerlerinizde leke var.
Hı hı. Suat Seren göğüs hastalıkları. Evet. Hı hı.
Tedavi olmanız gerekiyor. Babam bunu ciddiye almamış.
Çok olabilir.
Şimdi aslında akciğer kanseri için sinsi bir hastalık deriz.
Hı hı.
Yani ben hani e, çok baktığım için kendisine oradan biliyorum. Ama aslında sinsi değil sanki hocam, değil mi? Yani önceden o sinyali vermiş. Leke. Belki o leke hiçbir şey çıkmayabilirdi.
Çok haklısınız.
E, ama tedavi edilseydi kansere dönüşmeyebilir miydi hocam?
Belki de. Şimdi şöyle diyelim. Her kanser hücresinin büyüme hızı birbirinden farklı. Kimi hızlı, kimi çok yavaş, kimi daha yavaş büyüyebiliyor. O nedenle bir kanserli hastada ilk günden son bizim teşhis ettiğimiz bize başvurup yakınmaları gelene kadar belki on yıllık bir süre geçiyor. Bu, bu bizim için aslında büyük bir fırsat.
Hmm.
Eğer o on yıllık, bazıları için yedi yıllık, beş yıllık o gelişme sürecinde erken dönemde yakalayabilirsek, daha sadece akciğerdeyken yakalayıp bir de cerrahi bir tedavi uygulayabilirsek başarıyla hastayı şifa ile tedavi edebiliyoruz. O nedenle sizin de dediğiniz gibi erken teşhis çok önemli. O dönemlerde tespit edebilmek ve doğru tedavi o dönemde uygulayabilmek gerekiyor.
Evet. E, tespit edildikten sonra kemoterapi almaya başladı babam.
Hı hı.
Tabii ki mecburen e, biyopsiler yapıldı.
Hı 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 hı.
Biyopsiden sonra kemoterapi, şimdiki kemoterapi gibi değildi tabii ki hocam o dönemki kemoterapiler ve çok sancılar çekiyordu kemoterapiden sonra.
Hı hı.
Hatta kemoterapiden sonra durdu dediler bir ara. Evet, bir ilerleme yok, durma görüyoruz. Bu olabiliyor mu hocam?
Doğru. Olabiliyor. Kemoterapi hastalıkların, kanser hastalığının, akciğer kanserinde yaklaşık yüzde altmışında hastalığı kontrol altına alıyor. Bu yüzde altmışın içinde Düşük bir oranda tam yanıtta var, yani tamamen kaybol. Bir oranda kısmi yanıt, yani yüzde elliden fazlasında küçülme, diğerinde ise sabit durmayla yüzde elliden az azalma. Yani biz bunu hastalığın kontrol altına alınması. Bunu kemoterapiyle de sağlıyoruz. Eskiden kemoterapiler daha üzücü geçiyordu.
Evet.
Hem kemoterapötik ajanların daha rafine hale gelmesi, daha az yan etki, hem de yan etkileri azaltıcı ek tedavilerin, destek tedavilerin daha nitelikli hale gelmesi hastalar için eskiden korkulan durumdan çıkardı.
Evet, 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 evet.
Bazı hastalarımız öyle geliyor. Biz onlara anlatmaya çalışıyoruz işte destek tedaviler.
Akıllı ilaçlar var değil mi şimdi?
Ama o da o da bir başka bir güzellik, başka bir mucize diyelim. Yani son on yılın hastalarımız için çok önemli keşiflerinden birisi. Eğer ona aday ise hastalarımız, ki hastalarımızın bir grubu yüzde on on beşi buna aday hale gelebiliyor.
Ha, yani hocam o her hastada uygulama yapılamıyor.
Maalesef, maalesef, maalesef her hastada değil.
Ha.
Belli bir e, hücre grubunda hücresel tipin yüzde on beşi, yüzde onu civarındaki hasta grubuna. Bunların sayıları arttıkça o yüzde on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, kırka doğru gidildikçe bu oranlar başarımız daha da artacak.
Evet, daha güzel olacak.
Çok, çok ciddi hızlı ve hızlı yol alınıyor bu konuda.
Ay çok mutlu oldum.
Ee, ama tabii ki bu keşifler ve bunların ilaç olarak eczane raflarına gelmesi biraz maliyetli oluyor.
Evet, maalesef.
Bu maliyet tüm ülkeleri tabii ki zorluyor doğal olarak.
Devletimiz karşılamıyor mu akıllı?
Şimdi karşılıyor.
Şimdi karşılıyor.
Mevcut olanları e, ülkemizde karşılıyor. Bazı tabii ki şu anda görüşmelerinin devam ettiğini duyduklarımız var. İnşallah onlar da e, anlaşmaya varılıp raflara gelecektir.
İnşallah.
Bir hasta grubumuz daha kolay ulaşabilir hale gelecektir.
İnşallah, çünkü ekonomik zorlukları olan insanlar için e, umutsuzluk artık tavan durumda oluyor.
Çok haklısın.
İnşallah ya Rabbim dedikleriniz olur diyorum. Peki hocam, bunu çok net belirgin bir şey söyleyemiyoruz ama akciğer kanserinin belirtileri nelerdir? Yani çok net şu...
Şimdi sözünüzü kesmiş olmayayım.
Estağfurullah, hayır. Ne demek?
İkiye ayıralım. Bir, şikayetlerle bize gelmesini e, önemseyelim.
Hı hı.
Bu ne demek? Geçmeyen bir öksürük olursa, hele bir de sigara içiyorsanız uzun zamandır, geçmeyen bir balgamınız varsa, kan tükürmeniz varsa, geçmeyen zatürreniz varsa bize müracaat edelim. Ama bunlar her zaman iyi bir e, iyi bir tavsiye olmayabiliyor.
Hı hı.
İyi bir tavsiye olmuyor.
Ya onun işareti olmayabiliyor diye.
Esas evet veya işareti olabiliyor, biraz geç kalmış olabiliyoruz. O dönemde geç kalmış oluyoruz.
Ha.
Yani o şikayetleri hasta hissedip bize gelinceye kadar evre biraz ilerlemiş oluyor.
Hı hı.
O sebeple En başta korunma önemli tabii ki. Tütün ürünlerinden korunma, o çok önemli. Yani onun üzerinde ısrarla durmalıyız. İkincisi, evet, bunu sağlamalıyız.
İçmeyiniz, içirmeyiniz efendim.
İki, erken tanı yöntemleri, erken teşhis için gerekli olarak ki şu an için dünyada onaylanmış olan bir tomografik, birkaç yıl arayla bir dizi, birkaç dizi diyelim, tomografik tetkiklerle birlikte erken yakalamaya gayret gösterme. Bunun yanına da sigarayı bırakma seanslarını mutlaka eklemek gerekiyor. Bu konuda da e, otorite ve bizler bilim insanları Türkiye'de uygulanıp uygulanmaması konusunda çok tartışıyoruz. Sonucu artık varacağız gibi gözüküyor tartışmaların sonucuna. Ee, eğer e, Türkiye'de de bunun tomografik olarak erken tanı amaçlı e, tetkiklerin uygulanmasını onay verilirse otorite, bu da hastalarımız için bir yeni bir e, erken teşhis için umut olacak. Risk grupları için.
Evet. Evet. Ee, tabii ki tanı konduktan sonra tedavi sürecinde de o kötü alışkanlıklarımızı bırakmamız gerekiyor.
Mutlaka bırakmamız gerekiyor.
Yalnız e, şimdi tek akciğer kanseri olarak kanser e, günü olduğu için bunları konuşuyoruz ama solunum dediğinde de çok hastalıkları kapsayan bir şey.
Doğru. Evet, evet. Çok çeşitli hastalıklar.
Kuayı kapsayan, işte ne bileyim nefe, astımı var, bronşiti var bu işlerin.
Astım var. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Hani bunları kapsayan. İşte onun için dedim ya yayın öncesi size, hocam on beş günde bir gelebilirseniz ne kadar mutlu olurum diye.
Memnuniyetle, memnuniyetle tabii ki.
Ee, ne kadar dokunursak o kadar iyi bizim için çünkü.
Tabii ki. Birçok kronik hastalığımız var akciğer alanında.
Evet, evet var. E bunların hepsi de ileride e, daha kötü hastalıklara sebebiyet değil mi hocam?
Olabiliyor ve solunum sıkıntısına yol açarak hayatın kalitesini düşürüyor. Ona müsaade etmemek için bilinçlendirmek, bilgileri paylaşmak gerekiyor.
Evet, yaşam standartı. Evet. Evet. Şimdi ondan sonra benim babam durdu dedi, sevinildi, bir şey oldu. Babam başka bir yere gitti. Bir ay sonra e, beni bir gece aradı. Ben çok kötüyüm, başım şiddetli ağrıyor dedi.
Hı hı.
Ve gözlerim görmüyor dedi.
Hı hı.
Acil aldı, oradan buraya getirdik. E, beyne metastaz yaptığı söylendi.
Yapabiliyor, doğru.
E, ve gözleri kör etti beyne metastaz yapıp. Ya kör dediysem tamamen görmemezlik değil, buğulu ve puslu görmeye başladı.
Görmeyi azaltıyor.
Bu arada e, aslında hastaya bakanın da tedavi görmesi gerektiğine inanıyorum ben. Psikolojik tedavi görmesi, destek alması gerektiğine inanıyorum.
Destek, destek alması gerekiyor. Bizim de destek vermemiz gerekiyor.
Evet.
Hastanın yakınlarına bizlerin destek vermesi. Bizler derken hem hekimler olarak, sağlık çalışanları olarak bizler, hem de onların etrafındaki yoğun bir destek.
Evet. Etraf.
Çok kolay bir şey değildir.
Değil.
E, bu şekilde bir e, kanser hastasına yakınlarının destek vermesi ve bazen çaresizliği yaşaması, onunla da mücadele etmesi hiç kolay bir şey değil.
Bütün bunların içerisinde en kötüsü çaresizlik.
Çok çaresizlik, çok. Evet.
En kötüsü. Doktorlar etrafında pervane ama yapabilecek hiçbir şey yok.
Maalesef.
Şimdi tabii ki çok şükür, ay hapşıracağım.
<coughs> Çok özür diliyorum, tutamadım.
Çok yaşayın. Çok yaşayın.
Şimdi tabii ki doksan sekizden iki bin yirmiye tıbbımızda çok güzel ilerlemeler var. Ee, bunlardan <coughs> ah, Allah Allah.
İyi yaşayın.
Hep beraber. Bir tanesi de şey, e, aletler bile, röntgen aletleri, işte tomografiler hepsi de işte.
Haklısınız.
Peki hocam bu belirtiler, e, hani akciğer filmi çektiriyoruz ya biz gittiğimizde.
Hı hı hı.
Orada görünebilir mi?
Şunu artık biliyoruz. Standart akciğer grafisi erken teşhiste çok yardımcı olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Yani o nedenle biz e, standart akciğer grafileriyle yılda bir tane çektirelim. Bir görelim, erken yakalarız gibi. Artık o yola gitmiyoruz.
Anladım.
Biraz evvel söylemeye çalıştım. Onun yerine yüksek riskli gruplarda tomografi.
Tomografi.
Ama tabii ki tomografi çok da masum değil. Bir de doz var orada, ışın var, ışın var.
Tabii değil mi? Değil mi? Değil mi?
E, ve de teknoloji çok gelişti. Çok detay gösteriyor. Minicik nodülleri saptayabiliyor. Onların e, böyle bir futbol sahası büyüklüğünde toplam alanı olan akciğerde içinde onun hakkında karar verebilmek, ondan numune almak, patolojiye göndermek her zaman kolay olmuyor. O zaman da bir izlem sürecini alıyoruz. Ama teknoloji o kadar gelişti ki artık düşük dozlu tomografiler çekilebiliyor. Çok düşük dozlu.
Hı hı. Evet.
Hastaya zararı oldukça azaltıldı.
Hı hı. E, tam P E T dediğimiz şey bunlar mı? Bu
E, şey, erken tanıda P E T'i kullanmıyoruz. Şu aşamada onu öne... Er, P E T şurada devreye giriyor. Evrelemede daha çok devreye giriyor.
ha, hani dördüncü evre, üçüncü evre dediğimiz şey.
Hastanın çok, evet, orada devreye giriyor. Bir de biz bazen zorlanırız. Hastalığı teşhis etmekte zorlanırız.
Tabii ki gizli.
O teşhiste zorlandığımız zamanlarda da P E T'ten yardımcı alırız teşhis amacı. Ama esas görevi e, evrelemede. Son yıllarda da bu da bir başka e, olumlu gelişme e, kanser hastaları için. Radyo, radyasyon onkologları radyoterapiyi planlarken P E T tomografiden faydalanıyorlar.
Hmm.
Böylelikle daha keskin hatlarla, daha doğru alana bir ışın uygulayabiliyor. Bu da ışın tedavisinin yan etkilerini azaltıyor.
Evet.
Bu da hastaya yaşam kalitesinde bir olumluluk, tedavinin yan etkilerinden kurtulma olarak ve daha etkili bir tedavi olarak geri dönüyor. Bu da memnuniyet verici tabii ki. O nedenle başarımız arttı kanser tedavisinde.
Evet. Evet evet ben de bundan acayip mutluluk duyuyorum. Ee, şimdi herkes kendi yaşadığını bilir hayatta.
Çok haklısınız.
Ee, ben kendim çok ağır bir travma yaşadım o konuyla alakalı.
Hı hı.
Ee, şimdi duyduğum zaman akciğer kanser eyvah yapıyorum.
Ürperiyorum diyorsunuz böyle.
Yani bunları yaşayacaksınız. Hemen aklıma benim yaşadıklarım geliyor.
Doğru.
Ama e, öyle olmadığını görüyorum ve görünce de mutlu oluyorum. E, çok yakınımdan yaşadım bunu. Bir tanıdığımdan yaşadım.
Hı hı.
Fakat maşallah E, ameliyatla toparladı ki dördüncü evre dediler.
Hı hı.
Peki akciğer kanseri ikinci evre, üçüncü evre değil herhalde, değil mi? Kendini dördüncü evre gösteren bir hastalık.
Teşhis koyduğumuz hastaların yaklaşık yarısı dördüncü evrede ortaya çıkıyor.
Sinsi o zaman hocam.
Evet, yani kendini fark et, ikinci şey diyebiliriz. Ya fark ettirmiyor ya da hasta hissedemiyor. Kendine konduramıyor şikayetlerini. O nedenle veya e, şikayetlerini içmiş olduğu sigaraya da bağlayabiliyor. Mesela öksürüyorsa ya bu bende çok uzun zamandır var, bu sigaraya bağlı gibi değişimleri fark edemeyip e, doktora gitmekte, yakınlarına söylemekte biraz şey yapabiliyor, geç kalabiliyor. O nedenle bizlere geç başvuruyor ve yakaladığımızda evresi biraz ilerliyor.
Evet.
Ama şu da var tabii ki, dördüncü evrede de bazı seçi, seçtiğimiz, iyi seçtiğimiz hastalarda ameliyatla da tedavi edebiliyoruz dördüncü dönemde.
Evet, ben yaşadım. Evet, ben yaşadım arkadaşımda.
Ve de faydalı oluyoruz.
Evet, çok seviniyorum buna. Evet, faydalı.
Faydalı oluyoruz.
Onun için diyorum ki ben de e, her şey yaşadığınla bir tecrübedir. Her yaşadığın bir tecrübedir.
Doğru. Çok haklısın.
Diyorum ki korkmayalım. Yani şimdi kanser adı çok kötü hocam. Neden buna çare bulamadık hala ben anlayamıyorum.
Hmm.
Tıp bu kadar ilerlemesine rağmen. Adı çok kötü ama bu addan korkmayalım. Daha kötü korkulacak şeylere sebebiyet vermeyelim. E, kimse bu hayattan göçüp gitmek istemez.
İşte.
E, kanser göçüp gitmeleri de sancılı göçüp gitmeler ister istemez.
Hı hı.
Şimdi tabii ki biraz daha iyi oldu. Ben babama e, dozlarca morfin verildiğini ve ağrılarının dinmediğini biliyorum. Ama şimdi öyle bir şey görmüyoruz.
Evet. Evet, ağrı kontrolünde de daha iyi yerdeyiz.
Evet.
Algoloji dediğimiz bir yan dalda oluştu anestezi içinde. Olanakları arttı.
Evet.
Girişimsel metotları uygulama olanakları arttı. Bunların faydalarını çok ciddi olarak görüyoruz. Biz de hastalarımıza oraya ulaşmalarını sağlamaya çalışıyoruz, e, yakınmaları olursa.
Evet. Evet. Evet.
E, hatta şunu da ekleyelim. Bazı kanser türlerinde artık yüzde yüze yaklaşan şifalar var. Ama içlerinde henüz daha başarılı olamadığımız birisi akciğer.
Evet.
Birisi akciğer var.
Çünkü hayati organ.
Hayati organ, bir de yine döneceğim, sigara gibi içinde çok fazla kanserojen içeren ve bu nedenle çok fazla sayıda mutasyona, genetik değişikliğe sebep olan bir maddeyle karşılaşma neticesinde oluyor.
Ay hocam ya. <laughs>
O nedenle sigara, nargile, pipo, puro, diğer tütün ürünleri, bütün tütün maddeleri e, gerçekten e, bırakılması gereken bir şey.
Tütün maddeleri.
Hani bir söz, behemehal dedikleri var.
Evet.
Derhal bırakılması gerekiyor. Hangi yaşta olursak olalım. İnanın çok kısa bir süre sonra hem yakınmalarının geçtiğini, sigaraya bağlı olanların geçtiğini göreceğiz, hem de yıllar içinde kanser gelişme riskinin de azalarak gittiğini biliyoruz biz.
Hiç eskisi gibi olmuyor ama bıraktıktan bir sene sonra o artık azalmaya başlıyor. Ondan faydalanmalı.
Peki hocam bir şey soracağım. E, tütün maddelerini bırakmaktan yanayız. Bunu zaten tartışmaya kapalı bir konu bu.
Evet. Doğru.
E, ama tütün maddelerine bir bağımlılıktır bu biliyorsunuz.
Çok haklısın.
E, bu bağımlılığı atlatabilmek için bu yeni çıkarılan e, şeyler var. Onlardan kullanmak da zararlı mı akciğerlerimiz için? Hani boşu, ha elektronik, ha adı gelmedi aklıma hocam bir türlü.
Elektronik sigaraya da <laughs> çok. Aslında e, otorite şöyle karar verdi. Elektronik sigaralar bir e, sigara bırakma yöntemi aracı değildir.
Gerçekten mi?
Evet. Bu bir nikotin eksikliğini yerine koyma cihazıdır. Bakın sigarayı bu şu anda F D A dahil olmak üzere bunun sigara bırakma yöntemi olarak tanımlamadı. Bunu kesin olarak şey. Sadece nikotini yerine koymaya bir aday ama yan etkileriyle ve kanser dışı hastalıklarla birlikte. Çünkü, çünkü içinde onların yağ var, esanslar var. Bunların yanmasıyla, orada bir de pil var, o enerji üretiyor. Yanmasıyla oluşan kimyasallar var. Bunların da kanserojen olduğunu biliyoruz biz. İçinde sadece duman değil, partiküller var. Ultra küçük partiküller var.
Evet. Ha.
O partiküller akciğerin içine gidiyor.
Evet.
Ve bir e, orada bir tetikleyici mekanizma oluşturuyorlar. O nedenle özellikle çocuklar, hamileler olmak üzere hiç önermiyoruz. Yetişkinlere de önermiyoruz. Ülkemiz için önerilemez e, durumda.
Pasif içicilik de daha sıkıntılı.
Pasif içicilikte de sıkıntı var, sıkıntılı.
Daha sıkıntılı hatta. Evet.
Yani elektronik sigaradaki pasif içicilik daha tehlikeli.
Evet hocam maşallah şey itfaiye gelecek neredeyse. Ne biçim bir şeyse o öyle.
Kesinlikle öyle. Şöyle tanımlayalım, bir sigarada ikinci el sigara deriz.
Evet.
Hani yandakinin dumandan faydalan, faydalanması demeyelim de zarar görün.
Evet.
Bunda bir de üçüncü el var.
Evet. Evet, evet, evet.
Elektronik sigarada.
Elektronik sigara, evet.
Şeyde çok kalıyor. Ee, kumaşların üzerinde, ortam içinde çok kalıyor.
Evet.
Sigara dumanından daha fazla kalıyor ve onların bulaşması ile üçüncü el etkisi daha fazla ortaya çıkıyor. Böyle de bir ciddi sayılabilecek yan etkisi var.
Evet. Kamu spotları da çok var bu konuda zaten.
Çok var. Evet.
Devletimizin hazırladığı kamu spotları da çok fazla var.
Doğru.
Olmalı da zaten.
Olmalı.
Yani e, daha da artmalı, daha da olmalı.
Daha da arttırmalıyız. Daha da arttırmalıyız.
E, biz yayınlıyoruz bir tane madde bağımlılığıyla ilgili bir kamu spotu.
Hı hı.
Ben bile her seferinde bir kere daha izliyorum. Demek ki ilgimizi çekiyor bu kamu spotları.
Çok yararlı.
E, peki nasıl bakış açısı acaba? Farkındalık nasıl kanserde hocam sizce? Çünkü siz çok yoğun bir hastanedesiniz şu an.
Ya, çok önemli bir konu.
Halkımız aydınlandı mı acaba birazcık?
Bakın aydınlandı ama e, Şu, şu şöyle bir yerleşmiş bir düşünce var. Biz de biliyoruz onu. Bu bir, bir yandan da doğru tabii ki. Sigara, akciğer kanserlerine bakıyoruz. yüzde doksan doksan beşi sigara içiyor.
İçmeyen de oluyor ama.
İçmeyenlerin, içmeyenler de var yüzde beş on. Ama sigara içenlerin de yüzde yirmisi akciğer kanseri oluyor.
Evet.
Yüzde sekseni olmuyor. Peki kim bu yüzde seksen?
Kim?
İçecek de kim olmayacak?
Heh.
Bilmiyoruz. Piyango kime vuracak veya vurmayacak bilmiyoruz.
Yani bunun çok yoğurt yemekle, işte karpuz yemekle falanla, akciğeri temizleyen şeyleri yemekle falan.
Hayır. Hayır. Şuna dayanmayalım. Sigara, herkes sigara içiyor, herkes olmuyor ya bana da olmayacak. Hayır, hiç düşünmeyin. Size de çıkabilir. Siz de olabilirsiniz.
Milli piyango gibi, tabii değil milli piyango, kötü bir şans.
Gibi kötü bir şans. O nedenle baştan itibaren hiç içmeyeceğiz veya en kısa zamanda bırakacağız. Çocuklarımıza hiç başlatmayacağız. Ancak öyle korunabiliriz tabii ki. Diğer faktörler var. Onlar da tartışılıyor. Örneğin dizel motorlar.
Evet.
Onların gazları, egzoz gazları, onlar e, sorun olarak karşımızda duruyor. Onlarla da hep mücadele etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Hayatla mücadele ediyoruz, bunlarla da ediyoruz.
Bunlarla da mücadele edeceğiz.
Evet, yine bir şehir efsanesi bir soru soracağım.
Buyurun.
Tamam, son sorumu sorabilir miyim? Çok önemli. Çok kısa son sorumu soruyorum hocam.
Tabii.
Stresin ve sıkıntının, bakın kanseri çabuklaştırmakla, yayılmasını hızlandırmakla bağlantısını sormuyorum.
Hı hı.
Bunun evet, moralsizliğin vücut çünkü mücadeleyi bırakıyor. Bundan hemfikirim ama kanseri oluşturmakta stres ve sıkıntının temeli var mı hocam?
Yok. Oluşturmak da demeyelim de stresi şöyle ikiye ayıralım. Bir kısa süreli, akut ortaya çıkmış bir sıkıntı var. Üç gün, beş gün sizi üzmüş. Bu çok bir önemli değil. Bu adrenalini bile arttırır. Daha vücut toparlanır.
Hı hı.
Ama esas kronik stresler var. Uzun süreli. Bir türlü çözemediğimiz kafamızda. İşte onlar bağışıklık sistemimizi biraz baskılıyor. Yavaşlatıyor. Sorunu uzun süreli yaşadığımız, bir türlü kafamızdan atmayı beceremediğimiz stresler var.
Ha.
Onlar sıkıntı.
Anladım.
Onlardan uzak durmalı. O nedenle kronikleşmiş olan bir stresimiz varsa mutlaka destek almamız ve bundan da bir parça kurtulmamız gerekiyor.
Evet. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Çok mersi.
Artık biraz aydınlanalım şu konularda. Doktora gitmekten, hekime gitmekten korkmayalım. Ee, es- harekete geçelim ki evet, yaşam standartlarımızı sağlıklı olarak devam edebilelim inşallah.
Harekete geçelim. Dostlarımızı da harekete geçirelim.
İyi ki varsınız hocam sizler de.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum.
Çok mersi.
Evet efendim, bizden bugünlük bu kadar. Yarın yine birbirinden özel ve birbirinden güzel konuklarım var. İzmir'de olan bir oyuncumuz bizimle birlikte. Hakan Bey. Hakan adını alabilir. Hakan Altıner bizimle birlikte. Efendim çok yerden tanıyorsunuz kendisini. Bannerları paylaştığımda göreceksiniz. İkinci bölümüm, ilk bölümümüzde ise kim var? Okçular bizimle birlikte olacaklar. Bakalım neler yapıyorlar. Okçu Derneği gelecek. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Yarına kadar kendinize ve çevrenize iyi davranın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Biz çocuğumuzun bağımlı olduğunu öğrendik. Ama bizim çocuğumuz ya.